Herkese merhaba, ben Okan. Bu da Twitch raporunun yeni bölümü. Geçen hafta Twitch raporu gelmedi biliyorum. Çünkü kısaydı. Yani 3 dakika falan sürerdi herhalde. Çok haber yoktu. O yüzden o gün şey yapmadım. Dün de cumartesiydi. Dün de evde değildim. O yüzden çekemedim. Big Boss Life ofisindeydim. Bugün de çekeyim dedim artık. Hadi bakalım neler olmuş bu hafta ve önceki hafta. Wtcn ve Hype ekip vs yaptılar. LoL ve Valorant oynadılar. LoL'de Hype'lar yendi. Valorant'ta Wtcn'lar yendi. Berabere bitti. Sonra 1v1 attı Hype'la wtcN. O da berabere bitti. Geçtiğimiz hafta wtcN şöyle bir tweet attı. Bu tarz davalarda suç duyurusunda bulunulduğu zaman Riot lokasyon verip evlerinin aldırmaları lazım. Gözdeciğim, bir damla gözyaşına değmez. Kendine üzülme, bu yaratıklara üzül şeklinde bir tweet attı. Atılan tweette de kız oyuncu bulileniyor erkekler tarafından. Şu orospu çocuklarını bir izleyelim.
Orospusu nereye bak? Nereye bakıyorsun? Amını yararım amını. O amının yarığın var ya.
Aha kokuşmuş amını köpekler siksin senin.
Orospu seni.
Aha ha.
Kız.
Senin için.
Muslim seni ha? Şş, amını yiyeyim gel gel.
Spike yerleştirildi.
Amının şoruğunu içerim gel gel Viper.
Neyse yeter herhalde bu kadar. Sonra kız ağlıyordu sanırım ya.
Gel. Bu çocuğusun sen. Biçeyim ya.
Yazık, kızı ağlatmışlar ya. Orospu çocukları ya. Berkcan Güven'in anneannesi Şahide Türe vefat etti geçtiğimiz hafta. Kemal valla uğraşamayacağım Resident Sleeper şeklinde bir tweet attı. Kime attı, nereye attı ben de bilmiyorum. Power'a BBL Esports'a katıldı. Wtcn Valorant ödüllerinde yılın yayıncısı seçildi. Haskaloğlu'nun tweetinde Twitch üzerinde haksız kazanç elde edilen şüphelilere yönelik soruşturmada 44 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. 40 kişi gözaltına alındı şeklinde bir tweet var. Devamında zaten devamı var bunun ilerledikçe. Bu önceki haftanın haberi olduğu için şey biraz. İşte görüntüler var. Gözaltına alınanlardan. Şöyle izleyelim. Ama ses yokmuş. Gözaltına alınan isimlerden seçilenler Muhammed Işık, Boran Mahmutoğlu, Figen Bengi, Dilara Esma Toprakçı, Sude Eldem. Yani bunların dışında da bir sürü isim var tabii. 40 kişi alınmış gözaltına da herkes açıklanmadı. Sterben bir açıklama tweet'i attı futbolistten ayrılma hakkında. Şöyle uzun bir tweet. Daha sonra futbolist zorunlu açıklama şeklinde bir tweet paylaştı. Olayın özeti şu. Sterben başka bir takıma geçmek istiyor. Ama geçmek istediği takım bonservis ödememek için sen diyor ki sen sözleşmeni feshet, oradan azıcık para öde, sözleşme feshed olunca biz seni alalım diyor. Bonservis ödemeyelim diyor. Sterben de avukat tutup bunu yapmaya çalışıyor. Daha sonra futbolist bunu yapmaya çalıştıklarını fark edince yaptığı kolaylıkları geri çekiyor. Böyle bir şey. Yani haklı olan taraf sanırım futbolist.
Sterben çakallık yapmaya çalışmış burada. Öyle geldi bana. Sterben ve gideceği takım. Hangi takım olduğu da belli değil tabii. Vıtıcın böyle bir gülücük tweet attı yine. Kime attı, nereye attı? Eldiren 34 yaşına girdi geçtiğimiz hafta. Vıtıcın ve Eldiren ağaç süslemeli hediye açmalı yılbaşı yayını yaptılar. Ayrı ayrı tabii. Kendi müzisyenin kanalında Coca-Cola sponsorluğunda bel altı masaüstü yayını yapıldı. Hype ekibiyle yayında yeni yıla girdi. Zeus Düz Twitch'te ilk yayını açtı uzun süre sonra. Zeus Düz zaten Twitch'e geçtiğini söylemiştik. Jahrein sözleşmesini tek taraflı feshettiğini söyledi ve yeni yayın platformunu açıkladı. Sonraki ilerideki haberlerde var zaten, onları da anlatacağım. Ve şöyle dedi. Biri de çıkıp dedi ki adam yaptığından pişman olduysa, vicdanına dokunduysa yayın açmasında sorun görmüyorum. Sizin vicdanınızı sikeyim dedi. Ubek hakkında söyledi bunu. Sanırım şerefsiz falan da demişti aynı storylerin devamında. Onları koyarım şimdi zaten.
Arkadaşlar, duyanlarınız olmuştur. Twitch'le sözleşmemi tek taraflı feshettim. Twitch tarafından mahkemeye verilmeyi göze alarak yaptım bunu. Ama haklı bir şekilde feshettiğim için böyle bir şeyin gerçekleşeceğini zannetmiyorum. Yine de kendimi bir şekilde böyle bir ateşin içine atarak, rahat olduğum comfort zone'umdan çıkarak yapılması gerekeni yaptım. Küçük bir açıklama serisi olacak. Size takipçisi olacağım bu konunun dedim. Hashtag temiz Twitch dedik. İrem'in başlattığı bir akımdı ve bu akıma katılan neredeyse bütün yayıncılar şu anda yayınlarına Twitch'te devam etmekteler. Ben maalesef edemeyeceğim. Mayıs'a kadar sözleşmem olmasına rağmen Twitch'le bu platformda yayın açmayı artık kendime yakıştıramadığım için bu platformdan uzuyorum. Yeni bir platforma geçeceğim. Yani özellikle bu işe bulaşan insanların bırakın yargılanmasını, bırakın Twitch'ten banlanmasını, Twitch'te partnerliklerinin hala bulunması, bu insanların hala buradan para kazanması, itiraf etmelerine rağmen bir kısmının hala Twitch'te yayın açması inanılmaz midemi bulandırıyor. Twitch'e özel olarak ulaşıp, Haskoloğlu gazeteci özel olarak ulaşıp bu en azından itiraf edenlerin banlanması için o da bir harekette bulundu. Hiçbir şekilde tepki yok. Twitch tamamen kulağının üzerine attı bu konuda ve hiçbir yaptırım uygulamadı. Ben beklerdim ki milyar dolarlık bir firma olarak böylesine önemli bir konunun peşine düşsünler ve Türkiye'deki yerel kolluk kuvvetleriyle, yargı mensuplarıyla beraber çalışarak bu işe bulaşan insanları yargılasınlar. Tabi hiçbir bok olmayınca da bu şerefsizler, bu ahlaksızlar yayın açmaya tabii ki devam ettiler. Bu şerefsizlerin, bu ahlaksızların dinleri, imanı paradır.
Ve bazı insanlar da bunlara çanak tutuyorlar. Bir tane gerizekalı çıktı geçen gün dedi ki kanka işte vicdanı rahatsa açsın yayın ya. Yani üzüldüyse bu konuda üzülmek ne lan şerefsiz. Şerefsiz. İzmir'de bir öğretmen kadınla ben telefonda konuştum. Kadının 25 bin lirasını ceplemişler. Kadın diyor ki ben o siteye hayatımda giriş bile yapmadım. Hayatımda ilk kez duyuyorum. Kadınla telefonda konuştuk, hüngür hüngür ağlıyor. Anlatabiliyor muyum? Bu konu bir drama değil. Bu konu böyle uzatılan bir dramaymış gibi yedirilmeye çalışılıyor şimdi. Onun hesaplarına başladılar. Hay paranızla bin batın ya. Yani inanılmaz. Gerçekten iğrenç şeyler yaşandı. İğrenç şeylerin sorumluları cezalandırılmadı. Temiz Twitch diye dolaşan hiç kimse de bu konuyu cidden masasına alıp elini taşın altına koymadı. Ben artık yokum. Arada bir başka platformda, henüz açıklamadığım bir başka platformda ayın 5 ile 10'u arası başlarım diye planlıyorum. O zamana kadar takipte kalın. Haberiniz olsun. Öpüyorum. Aşkım bunu sonra yapsan olmuyor mu ya?
Daha sonra Miranda Jahrein'in Twitch'i bırakması hakkında konuştu storylerinde. Onları da şimdi koyacağım.
Saçın önündeki örgüyü gördünüz mü? <laughs> Neyse, bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Önceden sinirleniyordum bu cümlelere. Artık Şimdi arkadaşlar gülmem geçtiğine göre konuşabiliriz. Olay şu şekilde. Şimdi bu kara para aklama olayı sadece Twitch'te yok. Birçok platformda, canlı yayın platformlarında var. Tek tek isim vermeme gerek yok. Zaten bilen biliyor. Şimdi siz bu tarz şeyleri araştırmadığınız, bilmediğiniz ve içinde olmadığınız için sizin bilinçsizliğinizden yararlanan influencerlar tabii ki olacak. Sizden ricam bir şeyi insanlar söylediğinde inanmayın. Önce gidin kendiniz araştırın bakalım doğrusu bu muymuş. Ekstra olarak eğer kartından senin iznin olmadan ve sana security kodunu sorulmadan para çekildiğinde, sen bankadan bunu talep ettiğinde banka zaten sana bunu veriyor. Çünkü bankanın suçu. Yani burada kişiler mağdur olmuyor, sigorta şirketleri mağdur oluyor. Şimdi bu olayları saptıra saptıra insanların mağduriyetine kadar getire getire ne hallere soktun. Neyse. Bu arada zaten büyük yayıncılar da biliyor diğer yayın platformlarında da kara para aklama olaylarının olduğunu. Ben de bu olaydan sonra öğrendim. Şöyle bir muhabbet geçiyordu. Bu ne anlatıyor? Zaten bütün platformlarda var bu. Hani neyin peşinde gibi laflardan duydum. Sonra araştırdığımda gerçekten bütün canlı yayın platformlarında olduğunu, hatta buna özel canlı yayın platformlarının açıldığını bile öğrendim. Şimdi bu adam sizin bilinçsizliğinizden yararlanmaya çalışıyor. Çünkü çok fazla çocuk kitlesi var. Bir de sizi gaza getirmeye çalışıyor. Bizim Türk milleti dramayı çok seviyor biliyorsunuz. Hadi onlara saldırın, Twitch'te yayın açmasınlar falan diye.
Ne diyeyim ki ya, siktir. Şimdi DM'im iki tür insanla dolacak. Bir, hala konudan hiçbir haberi olmadan sadece kaos var diye yazan küçük çocuk kitle. Onu etkilemeye çalıştığı. İki, gerçekten bu konuyu araştırıp doğruları öğrendiğinde aydınlanan kitle. Şimdiden teşekkürlerinizi duyuyor gibiyim. Bir şey söyleyeceğim. Benim güldüğüm örgü falan değil. Benim gördüğüm güldüğüm şey tipleme. Hani o saçını o şekilde yapmış ve hala insanların parası, mağduriyeti, hala Twitch'te yayın açıyorlar. İnsanlar zor durumda ağlıyor. Ben hakkaniyetliyim. Şöyleyim lan. Yürü! Çok hastayım ve yeterince enerji sarf ettim. Bu doğru ama ne olursa olsun bu bir suç diyen insanlar için söylüyorum. Bunun bir suç olduğunun hepimiz zaten farkındayız. Siz bu durumun kullanıldığının farkında değilsiniz.
Ve story kavgaları devam ediyor Miranda ile Jahrein arasında. Onları da yine koyuyorum.
Arkadaşlar siz bu işin içinde olmadığınız için bilmiyorsunuz. Ben bu işlerin tamamen içindeyim. Aslında sigorta şirketlerinden çıkıyor. Para insanlar dolandırılmıyor. Hırsızlık da güzel bir şey olabilir mi acaba? Bilemiyorum ki. Dünya kültürü ve dünya ile ilgili bilgisi birkaç tane designer çanta dışına çıkamayan ve hayatında Edirne sınır kapısını geçmemiş bir geri zekalıdan dinlemek yerine bu konuda bilgili birinden dinlemek isterseniz insanların alışveriş alışkanlıklarını Türkiye'deki gibi değil. Secure dediğimiz öyle her ülkede olan bir şey değil. O yüzden internette kredi kartımla alışveriş yapılmış ve 3D Secure kullanılmamış, benim paramı geri verin diyemezsiniz bankanıza. Böyle bir şey yok. Özellikle yabancı web siteleri 3D Secure'u fazla kullanmazlar. Türkiye'de ve birkaç tane ülkede yaygın olarak kullanılan bir internette sizi koruma yöntemidir. Türkiye pazarına ve bu pazarlara önem vermeyen şirketler 3D Secure'u ödeme yöntemi sırasında sunmayabilir. Özellikle pek çok alışveriş yapılan, yani bir kere de çekilmeyen ve pek çok seferde çekilmiş olan paralarda ve geciktirilmiş bildirimlerde, yani bankanıza geç ulaştığınızda işte benden böyle böyle çok para çekilmiş dediğinizde paranızı geri alma şansınız daha azalıyor. Çünkü her işlem için ayrı bir paperwork yapmaları, arkada ayrı bir çalışma yapmaları gerekiyor bankaların. Bu tip durumlarda paranızı geri almanız daha da zorlaşıyor, hatta imkansızlaşıyor. İşte öyle bankaya gidip de benim 3D Secure olmadan param çekilmiş, paramı geri verin dediğinizde banka size her zaman paranızı geri vermez. Verse de bu yaşananların hırsızlık olduğu gerçeğini ortadan kaldırmaz efendim. Onurlu günler.
Selamlar arkadaşlar. Gözaltına alınmışım. Benim de yeni haberim oldu. Şu anda haberim oldu. <laughs> Gözaltına alınmışım haberleri yapmışlar ve yorumları okusanız nasıl mutlu oluyor insanlar, nasıl anlatamam size. Neyse. Zaten jahrein alelade bir şekilde kendi ağzıyla, yazısıyla, her şekilde bana hırsız iftirasını attı. Zaten bir artık buradan bir davalık olduk biz seninle. Yani jahrein diyorum. Twitch'in Rasim Ozan'ından bahsediyorum bu arada. Şimdi bana bir de şey demiş, kenar mahalle kokuyor demiş. Doğru, mahalle kültürüyle büyüdüm, mahallede büyüdüm ama kenar mahalle kokusu nedir ya? Senin bahsettiğin koku ne bilmiyorum. Ama kenar mahalle dediğin yerler kokmuyor. Ve dikkat et, o kenar mahalle dediğin yerlerden senin takipçilerin var. İnsanları bu şekilde aşağılama. Ayrıyeten bu bir aşağılık olarak değil, mahalle kültürüyle büyümek harika bir şey. Şimdi senin o kenar mahalle dediğin yerlerden sen bir erkek olarak tek başına geçemezsin. Ama ben bir kız olarak tek başıma geçerim ve kimse bana bir şey yapamaz. Senin delikanlılığın ve cesaret klavyede, story'de. Senin delikanlılığın bu. Şimdi çok insanlarla konuşurken veya insanlara laf atacakken şey yapıyor bu. Kendine bir manipüle tekniği bulmuş. İnsanların canını yakmaya çalışacak kelimeler ve cümleler seçiyor. Size şimdi bunun sebebini söyleyeceğim. Bu çocuk, bu adam, bu neyse artık, bunun adam da değil bu neyse artık. Bu insan ergenlikteki fotoğrafını göstereceğim size. Sivilceli ve şişmanmış. Muhtemelen buna öyle iğrenç mobbingler uyguladılar ki bunun gençliğinde aynı cümleleri nasıl hissettirdiğini çok iyi bildiği için aynı manipülasyon tekniğini insanlara kullanıyor. Yani insanların canının yanacağını düşünüyor. Şimdi ben bu tekniği çözdüğüm için benim umurumda bile değilsin. Şimdi diyecekler ki sen sivilceli ve şişman diye adamla dalga geçiyorsun. Hayır. Ben sivilceli ve şişman diye adamla dalga geçmiyorum. Psikolojideki yerini söylüyorum. Bu çocuk, bu adam, bu kimse artık, bu garip bir insan. Ben hayatımda böyle bir insan tanımadım. Böyle şeyler yaşadığı için insanlara bunu zevkle yapıyor. Farkında değil misiniz? Her influencer'a saldırıyor. Herkese saldırıyor. Her konuda bir fikri, bir bilgisi var. Deli. Yani gerçekten deli. Atlatamamış ergenlikte ona yapılan mobbingleri. Ya muhtemelen de hiç kız arkadaşı olmadı. O yüzden kızlara karşı da biraz düşmanlığı var. Eskisi kadar olmasa bile. Şimdi ben böyle bir tiple uğraşıyorum. Ve maalesef ki sosyal medyada belli başlı bir kitlesi var ve bu kitleyi de şu şekilde edindi. Twitch'te yayınlar açıp işte kadınları, genel olarak kadınları, bu arada videoların çoğunu kaldırtmış. Ben geçen bakıyordum hani göstermek için. Kadınları sürekli aşağılıyor. Kadınların yaptığı işleri aşağılıyor. Yani Ya sadece kadınlara değil, herkes, insanlara şunu, Twitch'e şunu öğretti. Herkese istediğiniz yorumu yapıp herkesle dalga geçebilirsiniz. Resmen kendi ergenliğini yansıtıyor. Resmen kendi ergenliğinde ona yapılan her şeyi şu anda büyüdüğünde insanlara yapıyor. Çünkü bu psikolojiyi atlatamadı. En kısa sürede sana tedavi edilebilecek bir doktor bakacağım. Gerçekten artık ben insan olarak sana üzülmeye başlıyorum. Gerçekten bakacağım. Umarım yardımcı olabilirler sana. Çünkü bu kötü bir şey. Gerçekten yaptığın ve hal ve hareketlerin hiç normal değil. Hiç. Ekstra olarak bu konuyla ilgili bir kez daha konuşmayacağım. Çünkü ortada iftira, hakaret, ölüm tehditleri, artık bu yani normal şeyler değil. Bundan sonra seninle mahkemede konuşacağız. Ben bu zamana kadar dedim ki yok, boş ver, ama sana öyle bir tazminat davası açacağım ki feleğin şaşacak. Gerçekten feleğin. Bu saatten sonra da insanlara sataşırken bir iki kez daha düşünürsün.
Eski Nonolive yayıncısı Egoist Pati, Nonolive platformunun oyun tarafını kapatmasının ardından Twitch yayınlarına başlayacağını duyurdu. Aynı şekilde yine Nonolive yayıncısı Kozmik Karınca da Twitch yayınlarına başlayacağını duyurdu. Aynı şekilde Nonolive yayıncısı Tugay Gök Twitch yayınına başlayacağını duyurdu. Kara para aklama operasyonunda gözaltına alınan Twitch fenomenleri serbest bırakıldı. 39 şüpheli Çağlayan İstanbul Adliyesi'ne sevk edildi. 39'undan 9'unun tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk edildiği öğrenildi. Mahkemeye sevk edilen şüphelilerden iki tanesi tutuklandı. Jahrein, Purple Bixi, Adal ve Moparizm Nimo TV'ye transfer oldu. Bunu da dün Jahrein yayınında açıkladı. Topluca Nimo'ya geçtiler ama dikkat ettiyseniz bütün Red Kids yok. Mesela Toktir yok, Clumsy yok, Zade yok, Emlak'tan yok. Onlar niye geçmedi? Onlar sanırım YouTube'dan devam edecek. Garip, acaba bir ayrılık mı var ya da bir şey oldu mu aralarında? Zaten belli ki bir fikir farklılığı var ama aslında benim de Nimo TV hakkında birkaç yorumum var. Yani ne arayüz güzel abi. Şuna bak. Ne böyle chat güzel. Yani şu an şu yayını 5800 izleniyor gözüküyor mesela. Ama chatte kimse yok. Bu 5800 üzerine geliyorsun, bu izlenme bile değil. Popularity diye bir şey. Her kişi 3 mü sayılıyor, 5 mi sayılıyor? Yonca atınca daha fazla artıyor burası. Bir şey kale atınca da artıyor. Bir şey elmas atınca da artıyor falan. Yani bayağı legal bot adam, benim yayıncılarım fazla izleniyor gözüksün diye buraya izlenme değil de popülarite getirmişler. Burada 5000 izleniyor gözüküyor yayıncı güya. Kim bu yayıncı büyük ihtimal 500-300 falan izleniyordur belki de. Panel yok. Aşağı doğru iniyorsun, sadece daha fazla etkileşim kazandır siteye diye başka yayınları gösteriyor. Nimo TV Türkiye böyle bir paylaşım atmış. Jahrein, Purple Bixi, Adal, Moparizm artık Nimo TV'de diye. Zaten böyle bir paylaşım bile platformun aslında bir küçüklüğünü gösteriyor bence. Zaten sitede yayın açanların %98'i falan Türk. Ben yabancı birine hiç denk gelmedim. Aha şu yabancı mı lan?
Anlamıyorum ki abi kim ne? Yok değil, Gözde Mete diye biri bağış atıyor buna. Yok. Yok yani burada yabancı yok. Ya sitedeki herhangi bir şey için de düzelir, düzelecektir gibi şeylere de pek inanamıyorum. Çünkü aynı şey Facebook için de söyleniyordu. Düzelir diyordu ama adamlar 3 yıldır aynı sitede yayın yapıyorlar. Facebook'ta hala aynı kötü arayüzde falan. Bu şekilde de burası da böyle devam edecektir. Clams TV vakası olur mu sanmıyorum. Çünkü Nimo TV'nin arkasında gerçekten büyük bir Çinli şirket var. Tencent. Paraları çok yani. Paraları bitmez gibi duruyor. Ha bak, mobil oyunlar var abi burada. Evet. Tabii ki en sonunda herkes için hayırlısı olsun. Bakalım neler olacak. Bu haftanın en çok izlenen klibine bakıyoruz. Birincisi kumar olduğu için ikinciye tıklıyorum.
My name is Peter Baker. Sen biliyor musun Kemal o videoyu?
What's your name? My name is Peter.
Evet, bu haftanın statlarına bakalım şimdi de. Bu haftanın en çok izlenme saati kazananı Eldiren. Bu haftanın en fazla tepe izleyicisi Eldiren. Bu haftanın en çok ortalama izleyicisi Eldiren. Bu haftanın en çok yayın süresi Venomant Xneo. İkincisi Bahis bul lan. Bu ne lan, bu şey sitesi mi? Bu haftanın, bu tabi burası bozuk. Şuradan bakalım. Ananın. <laughs> Bu haftanın en çok izlenme kazananı şöyle bakıyorum, o da Eldiren'miş. Bu haftanın en çok takipçi kazananı da Lordis Fury diye bir insan 68 ortalama izlenmeyle 68 ortalama izlenmeyle 25.000 takipçi kazanmış kardeşim benim. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. İkinci de Nimpia'ymış, 23.000 takipçi kazanmış. O da fazla lan. Paura'mış üçüncü de. O da 14. 5. 4. de Eldiren'miş. Shizo'ymuş 7. de bak. Evet, bu haftalık da bu kadar. Ne kadar uzun sürdü bilmiyorum video. Umarım 8 dakikayı. Bu arada kullananlar Twitter'dan da beni takip edebilir. Linkimi açıklamaya bırakıyorum. Eğer eğlendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı falan unutmayın. Yorumlarınız beni çok gaza getiriyor. Abone olup bildirimleri açarsanız da videoları kaçırmamış olursunuz hem. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.